Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere çok güzel bir video ile geldim. Bugün sizlere arkadaşlar hassasiyet ayarlamakta zorluk çeken telefon, tablet, herhangi bir cihaz hani kullanıp da hassasiyetini bir türlü ayarlayamayan, hem klasik maçta hem de arenada yani T D M'de V S atarken üç H S atmak isteyenler, güzel yakın temas oynamak isteyenler, bu videolar tam size göre. Yani bu video ve profilimdeki diğer videolar da yine aynı şekilde size göre. Bugün sizlere arkadaşlar çok güzel bir ayarları, bilmeniz gereken, yapmanız gereken bütün ayarları göstereceğim. Birlikte bakalım. Ve en önemlisi de joystick ayarı. Bunları da göstereceğim sizlere. Hemen geçelim videoya ve videoyu uzatmadan ben de sizlerden bir like ve abone isteyeceğim. Yani on yedi bin aboneye çok az kaldık. Belki bu videoyla bir on yedi bin abone de oluruz. İnşallah abone olursanız çok sevinirim. Alt tarafta bir tane kanalda abone olma butonu var. Videonun altında. Bir de like atma butonu var. Sizlere zahmet olmazsa onlara bir tıklarsanız çok güzel olur. Tıkladınız mı? Tıklamadınız değil mi? Neyse canınız sağ olsun. Şu an belki tıklarsınız. Hemen geçelim videoya arkadaşlar. İlk başta ben sizlere yapmanız gerekenleri her zaman söylüyorum. Arkadaşlar kullandığınız cihaz tablette olabilir. Benimki on bir nokta dokuz inç iPad Pro dördüncü nesil iki yüz elli altı gigabaytlık bir tabletten oynuyorum. Şu anlık doksan F P S'e sahip bir F P S değeri var. Şuradan bakarsanız görürsünüz zaten. Ve hani ben bu cihazda sprey atarken hiç zorluk çekmiyorum. Tabii ki tablet ve telefon farkı vardır. İlla ki olacaktır hani. Telefonda birazcık daha cihazınız, e, sprey atarken sekebilir. Bir saniye arkadan bir ses geliyor olabilir. Geçsin be. Geçti herhalde. Hadi bakalım. Bu normaldir. Telefon ve iPad farkı, tablet farkı illaki olacaktır. Ama iş tamamen yine sizde biter. Dediğim cümle ne biliyor musunuz? Siz mesela şuraya gelin bir sprey atalım. Gelin buyurun şuraya bir sprey atalım. Siz tableti, telefonu tutarken jiroskop açıp sprey atarken cihazınızı aşağıya doğru böyle eğer çekmiyorsanız, indirmiyorsanız bu şekilde sadece tutup bu şekilde olacaktır yani. Veyahut da yani böyle olacaktır. Ben size yapmanız gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Cihazınızı eğimi koyduktan sonra aşağıya doğru indirmeniz, yani bu şekilde indirmeniz. Ben var ya <coughs> dikey olduğunu, silahta dikey olduğunu o kadar iyi anladım ki. Ben sprey atarken dikey kullanmam. Açılı kullanırım. Bunun da sebebi az önce bir veya iki mermim dışarıya kas, şey yaptı, kaçtı. Gördünüz. İlla ki gördünüz. Yani H S gitmedi. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bunun sebebi ben değilim. Bunun sebebi kullandığım tutamak.
Yani yine bir iki mermim kaçtı. Arkadaşlar sprey atarken <coughs> sizden tek istediğim açılı kullanmanız. Açılı ya, şu üstteki ayarları yapın. Herkes alttakini yapıyor biliyorum. Herkes bunu alışkın olduğunuz şey budur ama bu şekilde üsttekini yapın. Açılı kullanın yani. Aslında yine yine tamamen iş sizde bitiyor. Gördünüz değil mi? Yine hiçbir fark yok neredeyse. Bir iki mermi hiç tutturamadım. Onun dışında hep tutturdum. Tamam, buradan burası ne kadar uzak ki mesela. Hani çok yakın değil mi? Aynı şekilde gelin bir de burada bakalım. Ama tutamak yok mesela. Bir tane bile tutamak kullanmıyorum. Ya çok güzel ya. Vallahi dilerim yani herkes dediğimi yapar. Herkes güzel bir şekilde sprey atar yani. Bakar mısınız? Çok güzel gidiyor yani. Ben çok seviyorum bu hassasiyetlerimi. Aynen bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken birinci kuralı ben size söyledim. İkinci kural, yatarak sprey attığınız zaman çok daha düzgün gider ama hiçbir zaman tavsiye etmem. Çünkü siz burada yatıp rakip ateş ettiğiniz zaman şuradaki rakip, şuradaki rakip sizleri vurabilir. Onun yerine bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim sizlerin bilmesi gereken ve birçoğunuzun bilmediği ayarlar. Arkadaşlar ilk başta dürbün modu karma ve nişan alırkenki kamera dönüşü kapat da bende. Bakın bunu açtığınız zaman, bakın burada. Bunu açtığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? İster istemez eğimde bak, eğim nereye gitti mesela? Bakın şu az önce sprey attığım yere bak, gördünüz değil mi? Bak eğim nereye gidiyor? Bunu ben yapmıyorum. Bunu nişan alırken kamera dönüşü, bunu güzel bir şekilde kullananlar da olabilir. Bakın ben de kullanabilirim istesem. Bakın pardon, çok yanlış yerlere gitti. Ya yok, ben alışkın olmadığım için kullanamam. Hani ama illaki kullanan insanlar var. Bu demek oluyor ki eğimi kayan insanlara söylüyorum bunu. Tıkladığınız zaman buna, eliniz bunun üstünde olduğu zaman kayıyor. Eğim kayıyor yani. Hani bu nereye bakarsa döndürürsen o şekilde döner yani. Bunu kapatın. Sizden ricam kapatın bunu. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde dönme kayma yaşamayın. Direkt açın dürbününüzü. Bunu yakın temaslara yarar olur sizlere. Birazdan demek istediğimi göstereceğim. Dürbün modunda karmayı alacaksınız. Dürbün modu karma olduğunda daha seri olur. Bakın bir defa tıkladım. Mesela K N T kullanacağım. Atıyorum A V M, açtım dürbünü, vurdum. Ama dediğim şey karmada olduğu zaman Çok seri olursunuz. Yani şu şekilde diyebilirim. Üstüne basılı tutup bıraktığım zaman yani otomatik kapanıyor kendisi. Ya bunu dedik, yani benim söylediğim dediğim ayarlar siz buraya geldiğiniz zaman burada bu şekilde yaptığınız zaman zaten anlarsınız. Neyin ne olduğunu anlayacaksınız yani. Dikiz ateş basılı tuttu benim. Bu da demek oluyor ki hızlı bir şekilde pik atabiliyorsam yani bu şekilde üstüne basıyorum. Elimi çektiğim anda kapanıyor. Ben ne kadar basarsam o kadar. Yani olay sadece bundan ibaret. Sadece bundan ibaret. Çok kolay ya. Çok kolay. Şimdi gelelim T D M için, yani V S atan arkadaşların yapması gereken, kullanması gereken tutamaklar ve yapılması gerekenler. Arkadaşlar ben şimdi sizlere hemen söylüyorum. Bakın. Mermilerin çoğu H S gitmiyor. Az önce sabit H S atamıyordum. Ben T D M oynarken kullandığım eklentiler üsttedir. Klasikte M dört kullandığım zamanki eklentilerim de bu şekilde alttakidir yani. Bu şekilde olabilir. Dürbün fark etmeksizin. Eğer T D M oynuyorsanız, yani klasik maç değil de ambar oynuyorsanız bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Yakın temasta, klasikte de bunları yani silah lazerini tavsiye ederim. Yani ben yine bu şekilde sprey atarım zaten. Eliniz alıştıktan sonra dediğim gibi tutamakların aslında pek de bir önemi olmuyor. Yani yakın temasta çok güzel olur yani. Gerçekten çok güzel olur. Yakın temasta klasik maçta üç H S atarsınız. Şimdi gelelim bakış açısı. Bakın arkadaşlar. Bakış açısını klasik maçta seksenle tavsiye etmem. Ama siz eğer alışkın olduğunuz bir şeyse bakış açısı klasik maçta seksen, siz hiç bozmayın. Alışık olmayanlar için söylüyorum. seksen tavsiye etmem. Yalnız arenada, yani T D M oynarken klasik maçta değil, V S atarken arkadaşlarınız M dört kaymasız vesaire, ben bunu gelişmiş kontrollerdeki bunu seksenli tavsiye ederim. Klasik maç, T D M yani arena fark etmeksizin ikisinin de ortası hangisi olsun diye sorarsanız seksen yedidir. Benim tercihim budur. Hızlı koşuyu düşürenler var ya, böyle oynayan insanlar var. Bu ne kardeşim? Böyle bir oyun yok yani, yok yani. Hani hızlı koşu çok yani yüksek de benim yüz yani full, en fullde. Ama hani düşürmeniz de pek fazla mantıklı aslında bulmuyorum. Tabii ki alışık olduğunuz bir şeyse yükseltmeyin, düşürmeyin de. Ama benim yüzdür yani ve karakter de hani gayet iyidir. Ve şu an size birçoğunuzun belki de bilmediği, birçoğunuzun da bildiği, hani bu videoları bilmeyenler vardır diye çekiyorum. Bilenler de varsa kusura bakmasın.
Duvar engellemesi açta kullananlar var. Yani bakın arkadaşlar, bu şekilde siz Toki fight'ında veyahut da herhangi bir fight'ta önünüzde engel olduğu zaman sizin eğiminiz direkt gidiyor. Gördünüz değil mi? Kapanıyor direkt. Bunun da sebebi duvar engellemesinin olması. Ama siz bunu mesela eğim takibi yapamıyorsunuz değil mi? Adam adam akıllı yapamıyorsunuz. Zaten böyle yaptıktan sonra o adam sizi zaten görüyor. O adam sizi zaten görüyor arkadaşlar. O adam sizi zaten görüyor. Bu arada bunu gelişmiş kontrollerden girip duvar engellemesini kapat deyip kapat deyip bu şekilde mesela şu an duvarın arkasını dikize tıkladım. Eğimimi aldım. Geçmiş olsun, o adam gitti. Ve arkadaşlar fightlarda, fightlarda yakın temaslar için söylüyorum. Mesela şuradaki adamı oynayabilirsiniz. Sağ açı, yani sağ taraftan. Bakın buradaki adamı bu şekilde oynarsanız, oynarken de joystick'i geriye doğru çekerseniz, hemen joystick'i de gösterelim bir saniye. Joystick butonu birazdan paylaşacağım. Sağdaki, en sağdaki hassasiyet, yani en sağdaki kod üçüncü. Onda deneyin. Başkasına denemeyin. Bakın arkadaşlar. Sağ açıdan oynayıp joystick'e bakın. Bunu yaparsanız siz bu fight'ı kazanırsınız ama sol açıdan oynayıp bu şekilde kaybetme ihtimaliniz çok fazla. Çünkü sağ açıdan oynayan bir insan size zaten direkt eğim koyacak. Siz zaten buradan o adamı göremeyeceksiniz. Ve açı farkından o adam sizi vuracak. Bu oyunda ne kadar da olsa iyi bir cihazınız olsa açı farkı diye bir şey var. Bunun da önemi çok fazla büyük. He, tamam ben size tamamen soldan oynadığınız zaman kaybeder, kaybedersiniz demem. Alırsınız, yere gelir zıplarsınız alırsınız. Hani adamın açısını bozarsınız. Gelirsiniz böyle yaparsın. Böyle yaparsın alırsın hani. Ama genellikle oynamaya çalıştığınız zaman sağ açı yani. Bunu veyahut da bu şekilde hani. Genelde zaten mesela Toki'de pusan insanlar merdivende bekler. Bu şekilde bekler ki adamlar geldiği zaman açı farkıyla vurabilsin. Yani çıkıp da hiç kimse mesela şöyle bir solda böyle beklemez genellikle. Veyahut da hani nasıl söyleyeyim, bu şekilde burada beklemez. Çünkü burada açı farkı var. Bakın bu şekilde beklemez. Dürbün açması falan lazım yani adamı görebilmesi için, gördünüz mü? Dürbün açtığı zaman zaten yani döndürene kadar o adam size elli defa vurur yani. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi daha doğru oldu. Umarım anlamışsınızdır. Daha sonrasında arkadaşlar şimdi gelelim joystick. Bu videoda her şeyi göstermeye çalışıyorum ben sizlere elimden geldiğince. Her şeyi bilin istiyorum. Şimdi gelelim joystick'e. Hiçbir zaman joystick'i küçük yapıp, yani butonun ayarını küçük yapıp böyle hızlı sağ sol yapmak aynı yerde sayıyor zaten baktığınız zaman. Hızlı bir joystick olmuyor. Yapmanız gereken ne çok ileriye doğru bir düz bir joystick bu şekilde, ne de yani böyle geriye doğru bir joystick. Yapmanız gereken, bakın bu değil. Böyle değil. Böyle sağ sol sağ sol böyle hızlı hızlı, bu değil ya, asla değil.
Ya dediğim şeylerin hepsi şu an bir arada bakın. Dikiz ateş, hatta şöyle joystick. Bunu hatta şöyle yapabiliriz. Bir saniye. Bir saniye. Bakın. Bu şekilde. Amaç sadece budur arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım. Buton ayarınızı, benim mesela kaç? yetmiş dört ya. Buton ayarınızı hiçbir zaman yani çok büyük de yapmayın. Çok küçük de yapmayın. Peki neye göre yapmanız gerekiyor? Onu da söyleyeyim ben sizlere. Parmağınızı koyun. Benim parmağım şu an tam butonun etrafını kaplıyor. Yani benim yetmiş dört idealimdir yani. Gayet de memnunum. iki senedir kullandığım ayarı budur yani ve gayet de memnunum. Ben kendimi çok çok aman aman seri bir oyuncu, yani böyle oynamak çok serilik katmaz bir oyuncu değilimdir belki. Ama kimisine göre de gerçekten çok iyi bir oyuncuyumdur yani. Bunların ayarları bunlardır. Şimdi gelelim nişangah. Birazcık da yoruldum. Umarım gerçekten yararlı bir video olmuştur. Hani ve işinize yarar. Ya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar abone olmakla. Şimdi nişangah rengi oyunun zaten verdiği renk yani beyaz. Aslında nişangah rengi beyaz gerçekten güzeldir yani. Bunu bu şekilde kullanan birçok insan var. Ama nişangah rengini ben yine bu şekilde kullanan çok oyuncunun olduğu gibi mor, mavi, açık mavi, yeşil, sarı, kırmızı bunları kullanan insanlar da var. Görüyorum. Arkadaşlar yani benim tercih ettiğim nişangah üç tane renk vardır. Beyaz, siyah ve pembe. Ben yaklaşık olarak bayağıdır pembe cross kullanan birisiyim. Yani bunun ismi cross'tur. Yanlışım yoktur inşallah. Öyle hatırlıyorum. Hani bu şekilde pembe gerçekten idealidir ya. Bu işin ideali pembedir yani. Ben pembeden şaşmam. Yaklaşık olarak yani iki yıldır falan da hemen hemen pembe kullanırım. Siyah da kullandım. Beyaz zaten yani oyunun başında beyaz kullanıyordum. Daha sonra siyaha geçtim. Ben siyahtan en son pembeye geçtim ve daha da değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü gerçekten ben pembeye geçtikten sonra çok güzel yakın temasları yapmaya başladım. Hani fightları yapmaya başladım. Sizler de bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi gelelim buton ayarlarından paylaşmaya. Sağdaki bakın bir, iki, üç numaraları var. En sağdaki dört parmak. Buyurun. Kontrol kodudur bu. dört parmak kontrol kodu. Bunu alıp aratıp aynısını yazmanız, çizgilerini de yazmanız lazım bu arada. altmış sekizin mesela sonundaki tire, yedinin yanındaki tire. Bunları yaparak bu şekilde yapabilirsiniz. Kopyalandı dedi bakın. Ve daha sonra hassasiyeti tek tek gösteriyorum bakın arkadaşlar. Hani ben de bir emek gösteriyorum, bir çaba sarf ediyorum. Umarım, umarım karşılığı olur. Bir abone, bir like. Tek beklediğim şey sizlerden budur. Belki bir de güzel bir yorum. Videoyu buraya kadar izleyenler de varsa, abi ben videoyu buraya kadar izledim yazarsanız yorumlara size de güzel bir sürprizim olabilir bu arada. Bu şekilde arkadaşlar tek tek paylaştım.
Hani kodu da paylaşacağım. Eğer kod geçersiz olursa, kod geçersiz yazmaktansa videoyu durdurup teker teker yapmanız sizin için daha mantıklı. Gerçekten daha mantıklı yani hani. Hem işiniz hallolur, hem boşta kalmamış olursunuz, yapmış olursunuz. Çok kolay. Buyurun. Bir saniye buluta bir yükleyelim. Garanti olsun. Paylaş. Bu şekildedir. yetmiş üç altmış sekiz. Bu şekilde başlıyor. Dediğim gibi çizgilerini dahil yapmanız lazım. Üstte gördüğünüz her şeyi yapmanız lazım. dört parmak kontrol kodum ve iPad Pro'ya göre ve diğer cihazlara göre olan hassasiyetlerim, yapmanız gerekenleri de söyledim. Umarım güle güle kullanırsınız. Video buraya kadardı. Halen de abone olmayanlar da varsa kanalıma abone olup videoyu beğenebilir. Allah'a emanetsiniz.